Leziz Lezzetler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber fırında tavuk şiş yapacağız. Hemen malzemelerimi sayayım. yedi yüz elli gramlık küp doğranmış tavuk etimiz, yarım çay bardağı yağımız, kokteyl domatesimiz, bir kaşığı, bir yemek kaşığı domates salçamız, bir diş rendelenmiş sarımsağımız, tuz, bir tatlı kaşığı, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kekik, yeşil biberimiz böyle kare şekilde doğranmış. Bir de şişlerimiz var. Dilerseniz hemen tavuğumuzun sosunu yaparak başlayalım. Tavuğumu karıştırdım iyicene. iki yemek kaşığı da yoğurt ekliyorum. Tekrar tavuğun hepsini yedirmek için karıştırıyorum. Eğer zamanınız varsa daha lezzetli olabilmesi olması için üstünü streçleyin. Dolaba kaldırın. Hemen bunu dolaba kaldırıyorum. Bir saat sonra şişlerimize geçir-, geçireceğiz. Şişlerimizi hazırlamaya başlayalım. Bir tavuk, bir domates, bir biber şeklinde yapacağız böyle. Şişlerimizin hepsini bu şekilde tamamlayacağız. Gördüğünüz gibi bir şişe üç domates, üç biber, üç tane de tavuk oluyor. Diğer şişlerimizi de bu şekilde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ben şişlerimi bitirdim. Hemen fırınımı iki yüz dereceye ayarladım. Tepsimin altına e, sar pişir kağıdından koyuyorum. Tavuklarımı diziyorum.
Dizdikten sonra şöyle hemen yanlarını kapatacağım. Üstüne tekrardan bir tane sar pişir kağıdı koyuyorum. Yarım saat kadar fırında böyle kalacak. Tabii siz fırınınızın pişirme derecesine göre etinizi kontrol edin. Piştikten sonra üstünden çıkaracağım. Tekrardan size göstereceğim zaten. Üstünden çıkaracağım. Biraz da üstü kızarana kadar pişireceğim. Şimdi bunu hemen iki yüz derecelik fırınıma atıyorum. Fırından çıkardığım tavuk şişlerimi üstündeki kağıdı çıkarıyorum. Ve üstünün kızarması için tekrardan fırına atıyorum. Evet arkadaşlar, yemeğimiz servise hazır. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdiden herkese afiyet olsun.